Hoş geldiniz büyük hanımım. Verin elinizi öpeyim.
Sağ ol Raci'cim, el öpenlerin çok olsun yavrum.
Beyim.
Rahmetli baban gittikten sonra buraya gelince çok yabancı geliyor bana burası.
Sen babanın yerini tutmazsın mı diyorsun anne? Gücenirim bak.
Aşk olsun Demir, öyle bir şey söylemiyorum yavrum. Hayır, sen baban gittikten sonra yazıhanenin bütün eşyalarını değiştirdin ya, o yüzden içeri girdiğimde hep garipsiyorum.
Zamana uymak lazım anne. Zaman sana uymuyorsa sen zamana uy demişler. Bu arada yazıhane de demiyoruz, şirket diyoruz.
Peki çocuğum.
Hoş geldiniz hünkârım.
Merhaba yavrum.
Bize iki kahve, sade. Otursana anne.
Oturuyorum çocuğum.
Telex makinesinin faturaları Demir Bey.
Tamam, muhasebeye ver.
O ne?
Telex mi?
Hı hı.
Yeni çıkan bir makine.
Ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor? Anında yazışma yapabiliyoruz anne.
<laughs> Çok mu aceleniz var oğlum?
Gel.
Buyurun Hünkar Hanım.
Teşekkür ederim Sabiha Hanım.
Afiyet olsun. Buyurun efendim.
Sağ olun Sabiha Hanım.
Demir, neden getirdin beni buraya oğlum? Çünkü ben Pardon. Ben şirketin yeni halini biliyorum.
Seninle konuşmak istiyorum anne.
Buyur oğlum, konuşalım.
Anne ben Züleyha ile evlenmeye karar verdim. Şaşırmadın.
İnsan bildiği bir şey için şaşırmaz. Züleyha güzel kız. Kim görse gönlünü verir. Belli ki sen de vermişsin. Buna bir diyeceğim yok. Ama evlilik bilemedim. Yani çok mu gerekli?
Ne demek istediğini anladım. Hevesini al geç diyorsun. Yalnız bu düşünceyi kendine nasıl yakıştırdığını pek anlamadım Hünkâr Sultan. Her sene 40 çiftin resmi nikahını kıydıran sen değil misin anne? Sevgili hayatını hiç sevmezsin. Kitabında öyle hevesini al geç yoktur. Mevzu bahis ben olduğum zaman niye böyle oluyor?
Çünkü ailemi düşünüyorum oğlum. Koskoca Yamanların beyi Demir Yaman bir hizmetçi parçasıyla mı evlenecek dedirtelim.
Koskoca Demir Yaman bir hizmetçi parçasıyla gönül eğlendirip attı mı dedirtelim peki? Hı? Anacığım. Güzel anacığım. Ben Züleyha'yı çok sevdim. Onun her şeyini istiyorum. Aşkını, ruhunu, benliğini, bedenini, duygularını, aklına ne gelirse her şeyini. Sonsuza dek. Öyle bugün yarın değil. Anlıyor musun beni? Hala soy sop. Koskoca Yamanlara yakışır mı diyorsun değil mi içinden? Sen yakıştırırsın Hünkâr Sultan. Züleyha'nın bize yakışır bir gelin olduğunu bütün Çukurova'ya inandıracak bir yol bulursun sen.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.